Allah'ım yine yakalandınız.
Evet.
Baba bugün okulun son günü. Aslında e, okul notlarını çekecektik ama yayınlanmamış mı daha Tuana?
Yayınlanmamış.
Yayınlanmamış değil mi? Aynen ben.
A few moments later.
Herkese günaydın arkadaşlar. Tam şu anda bakın. Yeni kalktım yataktan, hani alarmımla. Şimdi daha çok yeni uykulu, o yüzden kusura bakmayın. Saat yedi otuz. Bugün okulun son günü ve beraber hazırlanacağız. Uykum hala var. Akşam oh, Ömerler'deydik. Bu yüzden biraz geç geldik eve. Eve geç geldiğimiz için de geç yattım. Çünkü eve geldiğimizde bir de duş aldım. Her akşam duş alıyorum çünkü ve geç de olsa duş aldım. Saat on ikide duş aldım galiba ben. Sonra işte bir gibi falan anca yattım. Şu anda otuz geçiyor. Şarjım da yüz olmuş zaten. Geceden beri takılıydı. Şimdi kalkacağız ve hazırlanmaya başlayacağız. Şimdi arkadaşlar pantolon giyeceğim bugün. Bir tane şöyle bir opsiyonumuz var. İkisini de Zara'dan almıştım. Bir tane şöyle bir opsiyonumuz var. Ya benim gönlüm bugün aslında biraz beyazdan yana. Şimdi ben o zaman beyazı bir deneyip geleyim, size göstereyim. Yani saçımı görüyorsunuz. Tipim çok garip şu anda. Of. Şimdilik beyaz pantolonun üzerine böyle siyah bir crop giydim. Bilmiyorum, pantolonda bir kararsız kaldım. I don't know. Aslında çok rahat. Bakın çok rahat. Ama bilemedim. I don't know. Şimdi saçımı düzleştiriyorum şu anda. Bu arada size bir şey soracağım arkadaşlar. Dün ben Bershka'dan bir şeyler sipariş etmiştim. Ama e, siparişim onaylandıktan sonra bir anda benim siparişim kendi kendine beni iptal etmeme rağmen iptal edildi. Anlamadım neden. Neyse bugün şimdi saat onda da müşteri hizmetleri açılıyor. Onda arayacağım zaten.
Ve konuşacağım yani. Neden ben iptal etmediğim halde benim siparişim iptal ediliyor diye. Şimdi arkadaşlar sadece güneş kremi sürüyorum. Hemen birkaç makyaj malzememi yanıma alacağım. Makyajımı adalarda yaparım. Çünkü zaten şu an daha bir kahvaltı falan ederiz büyük ihtimalle beraber. Onun için de makyaj yapmayacağım yani sabahtan cildime. Yanıma alacağım malzemelerimi. Orada yapacağım. Ve galiba tamam. Dişlerimi de fırçaladım bu arada. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu gördüğünüz kırmızı ve sarı şeyler, bunlar braketlerin ucu. Telime bir şey takılmadı. <laughs> E zaten o kadar uzun süre orada bir şey takılamaz. Ben sürekli kontrol ediyorum braketlerimin arasında bir şey takılmış mı diye. Bakın şunlar hepsinde var. Görüyor musunuz? Bakın. Bunların hepsinde de sarı var. Yani sol sağ, sağ sol tarzı olduğu için o şekilde. Şimdi ben okul çantamdan şeyimi alacağım. Dudak kombomu. Ve ablam da galiba okul çantamda kalmış olabilir. Parfümüm. Bir de dudak kalemim. Hı. Sevecektim. Tamam. Sadece dudağımı yapacağım. Karadan karka hayır. İlk önce dudağımı çerçeveliyorum. Dudağım bu arada bayağı, bakın bayağı bayağı üst dudağım tellerden sonra çıktı. Mutluyum. Yes. Hı.
Anneciğim günaydın, hayırlı sabahlar.
Hı.
Sen videonu çekmişsin bile.
Evet.
Arkadaşlar bugün okulun son günü. Aslında e, okul notlarını çekecektik ama yayınlanmamışım daha Tuana.
Yayınlanmamıştır ya.
Yayınlanmamış değil mi? Aynen, ben şimdi bir Eflin'i uyandırayım anneciğim.
Şimdi
Sen hazırlanmışsın zaten.
bir dakika olsun.
Perdeni açabilir miyim birazcık?
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, hayır, hayır. <laughs> Bu arada, bu arada, bu arada saçlarım çok güzel olmuş.
Yanıma aldığım malzemeler de bunlar bu arada.
Bakayım. Wow, çok güzel.
Düz işte.
Yok rengi falan her şey. Eflin'in bu arada saati çalıyor.
Evet arkadaşlar. Saati çalan ve uyanmayan bir Eflin bırakıyorum buraya. Eflin. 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 Hayırlı sabahlar. Okulun son günü. Saate bir bak. Kaç saatimiz? Kaçta kalkacaksın? <laughs> Az sonra. Bir beş dakika daha şekerleme molası mı? Hadi anneciğim uyan, çok geç kalma artık. Tamam mı fıstığım? Haydi fıstığım, haydi fıstığım. Allah'ım yine yakalandınız.
Evet.
Baba kız yine yakalandı arkadaşlar.
Arkadaşlar çok yumuşak, çok sıcak ve mis gibi.
Evet, Allah'ım yine yakaladık. Baba kızı sabah sabah böyle.
Çok lezzetli bir şey bu.
<laughs> Babası bugün okulun son günü.
Hmm.
Bir haftalık tatil.
Kızımı bugün yine ben götüreyim mi?
Biraz dökmüş olabilirim oradakileri.
Ha?
Niye aşkım?
Eflin kafa salla bakayım. Neden? Yukarı çıkarken çok mu yoruluyorsun?
Kızları İzmir'e gezdirmeye götürecek miyiz aşkım?
E tamam da Tuana hakkını kullanıyor bugün.
Hayır, kullanmıyor.
Evet.
Hayır, hayır. E, ne yapacağız? Hep gezeceğiz, hep gezeceğiz. Anneciğim kararsız mı kaldın?
Evet, o yüzden yanıma koyacağım.
Hangi konuda? <laughs> Yani beyaz pantolon mu, mavi pantolon mu?
Evet, evet.
O zaman yanına al. Değil mi? Karar verirsin kendin.
Zaten şurada poşetim var.
E, tamam. Onun içine koy bakalım. Ama sadece ayakkabılarda ikisiyle de aynı ayakkabı uyar mı?
İkisini de alamayacağıma göre.
İşte yani bununla sanki beyaz Nike blazer'lar olur. Ama onu giydiğinde mavi olur mu?
Bununla da Nike beyaz blazer olur. Olur.
Tamam o zaman.
Olur ama işte diğeri daha güzel.
Mavi daha güzel olur sanki. Ama şey, çantanla falan da üzerindekiler değil. Bakayım. Mesela şöyle bunu, evet böyle de güzel. Çapraz taktığında da güzel.
Yine de alacağım yanıma ben. Sonra içinde kalır. Değil mi annem?
Peki tamam o zaman. <laughs> Esniyor.
Salak.
Esniyor sabah sabah.
Lavinia.
Efendim hemen gözü açık. <laughs>
Bir de Lavinia deyince gidiyor ya hani.
Hemen gözü açık.
Lavinia krem neden böyle oldu?
Şey, bazen olabiliyor anneciğim.
Aha.
Gerçekten insanın dirsekleri çok kuruyor değil mi?
Kuruyabiliyor zaman zaman.
Ama sen tam dirseğine sürmedin mi? Sürmüşsün.
Bir sene sürdü. Orası benim neyim?
Bu arada bir şey söyleyeyim mi sana?
Hı.
Tedaviden sonra bir şey dikkatini çekti mi?
Dudağım.
Evet. Önceden daha içine göçüktü, farkında mısın?
Hı.
Bak şu anda şey.
Yine de ne tuttu dolgu. Arkadaşlar dolgu.
Arkadaşlar hala uyanmayan bir Eflin bırakıyorum bu arada. Aşkım kalkın artık ya. <laughs> Sen de kalk hadi. Aa, baba kız yattılar kalkmıyorlar ya.
<laughs> Hadi. Tuana efendim anneciğim. Efendim anneciğim.
Ama bu kötü kokuyor.
Ne?
Yıkanmamış bu.
Ne o?
Şorttaydım.
Yo yıkan.
Yıkanmamış.
Ha yıkanmadı.
Ve ben bununla yattım kalktım kaç gün.
<laughs> Ne Tuana bir gün?
Aman bakayım.
Onu ne yapacak? Annem çıkıyor musun?
Evet.
İyi dersler diyecektim.
Nereye baktın mı?
Alışkanlık. Ha ceket al annem, ceket.
Efendim?
Gelirken motorla gelmeyi
Aynen.
Ay unuttum ya. Ama ceket taşımak çok zor o zaman.
Aynen. Seni uğurlayan bir batış da var Tuana ablası. Bakar mısın?
Annem bay bay.
Ay. İyi eğlenceler Tuana ablacığım diyor.
O bence kontrol ediyor şu an kalmaya mı gidiyorum diye.
Aa olabilir çanta.
Poşetimi falan kokluyor çünkü.
Aynen. Arkadaşlar şimdi tabii bizim evde sürekli böyle misafircilik olduğu için Lavinia biz her dışarı çıktığımızda bir bak. Aa, evet son ses. <laughs> Mahallenin horozları da öttü.
Mahallede horoz yok abi.
<laughs>
Mahallede bu horozlar satılıyor mu yoksa o ses otomatik mi mesela?
Aynen arkadaşlar gerçekten neredeler onu da bilmiyoruz.
Hani öyle bir sıkıntı var, anladın mı?
Aynen.
Nerede? Ben bir gün o horozların yanına gitmek istiyorum yani. Mahallenin horozlarının.
Bunlar yakıştı altına Tuana, bence güzel oldu.
Blazer mı?
Evet.
Blazer üç bile de oluyor.
Güzel oldu. Aynen. İyi eğlenceler anneciğim şimdiden.
Sağ ol anne. Belki Popeyes'e gideriz öyle.
Aa çok iyi. Aşkım. Seni seviyorum.
Görüşürüz.
Allah'a emanet ol. İyi eğlenceler. Hadi bay bay görüşürüz.
Hoşçakalın.
Ve <laughs> kalkan sonunda.
Sen benim yüzümden geç kaldı sanırım.
Sonunda uyanan Eflin. Eflin on dakika var hadi.
Ne?
Eflin.
Kalk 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 kalk.
Eflin haydi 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 haydi.
Evde ben mi gidiyorum okula?
Tamam kapat hadi görüşürüz.
Eflin hadi. <laughs> Arkadaşlar şimdi bir giyinme faslı yapalım. Hazır mıyız? Son, iki, üç, tak. Anneciğim nasıl gidiyor hazırlıklar?
Saçımı tarıyorum.
Evet.
Anne bu arada benim okul formam lekelendi. Onu yıkamam lazım.
Tamam yıkarız aşkım. Gerçi artık tatil ama.
Evet.
Eflin şöyle bize bir döner misin? Anneciğim oldu herhalde. Evet saçlarımız şekil, önümden çekil der gibi oldu azıcık.
Ne yapsam karar veremedim.
Hmm, iki yandan bağlayabilirsin siyah siyah böyle. Aşağıdan şöyle şöyle. Çok güzel olabilir. Salacak mısın? Tamam o zaman sal istiyorsan.
Evet.
Oldu anneciğim saçların. Değil mi?
Demin de oldu demiştin, hiçbir olmamış ama.
Yok oldu. Sadece şey sprey sıktık. Biraz da önüne sıkalım arkadaşlar şu spreyden.
<laughs>
<laughs> Eflin nasıl sokmaya çalışıyorsun sen?
Gözüme bir dakika. Gözüme çakalım.
Önce kafana geçireceksin annem komple. <laughs> Kafana geçirmeden çok zor olur.
Uykum var ya.
Elini yüzünü yıkadın değil mi?
Ters oldu yalnız, haberin olsun. Dikişleri dışında. Çok mu dar Eflin o? <laughs> O ne öyle?
Evet. Anne ya.
Oldu. Kaymasın diye dar yapmışlar bence.
Bence de.
Bilerek yapmışlar.
Normalde beyaz da vardı ama siyah daha uyumlu.
Yok, siyah güzel olur. Çünkü neden? Üstündekiler siyah ya annem, değil mi?
<laughs> Bok ettim.
<laughs>
Neden bana öyle bakıyorsun?
Tekrar yapabilirsin. Karar. Saç toplama. <laughs> Son karar.
Son günün sonuncu karar.
Şu anda saçımızı toplayacağız. Bu arada baban aşağıda seni bekliyor. Hadi bakalım.
Ve yanımda bir strese sokan kameralı bir kişi var.
Arkadaşlar sabahları sabahları arkadaşlar siz de saç konusunda böyle misiniz? Kaç tür saç yapıyorsunuz? Eflin şu anda sanırım bir üçüncü tür, dördüncü tür saça geçti model olarak. Değil mi?
Evet.
Çıkıyoruz artık sanırım. Annem sizin e-okula geldi mi?
E, okul kapalı. Bizim arıza var.
Kapalı mı? E ne yapacağız?
Ama çoğunluksun.
Babanın yeleğini de vereyim baban çünkü beraber gideceksiniz ya, serinmiş hava. İnerken indiriver anneciğim. Arkadaşlar şöyle Allah alamadık yeleği. Heh. Bugün artık okulun son günü, bir haftalık tatil. Kimler sevinçli tatile girdiği için? Hadi bakalım al çantanı koluna. Bu arada şey düğmelerini ilikle. Dışarı serinmiş. Hadi bakalım.
Ağzımdan bir <laughs> söz istiyorum anneciğim, kendimi durdurturum.
Hadi bakalım. İyi dersler diyecektim ama iyi eğlenceler diyeyim. Bugün ders olmaz sizin.
Olacak çantama bak.
<laughs> Hadi ya. İyi hadi al çantanı madem.
Öğlen arası ders bana mantı hazırlarsın.
Ay, o zaman kapanışı sen yapar mısın? Olur.
Arkadaşlar kanalıma videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.